kırkıncı ve son hadisimiz bu e, güzel kitabımızda e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Şam ardul mahşeri vel menşer. Ee, Subhanallah, çok güzel bir tevafuk olmuş. Hem kitabın sonu hem de dünyanın sonundan bahsediyor hadis. Buyuruyor ki Şam toprakları kıyametin e, yani mahşer sahasını oluşturacak ve oradan insanlar dirilecek, haşrolunacaklar. E, sanki Şam toprakları bütün bu bu kadar özellik, peygamberlerin ilgi göstermesi, Mescid-i Aksa'nın orada olması, Mescid-i Aksa e, olayları, bütün peygamberlerin oraya yakın veya oraya gitmiş olması vesaire, bütün bunlarla beraber bir de bir kapı teşkil ediyor sanki. Bu dünyadan çıkıp öbür aleme gidiş kapısı e, teşkil ediyor sanki ve bu yüzden de Şam toprakları mahşer sahası ve insanların haşrolunacağı, oradan haşrolunacağı yerdir diye buyurmuştur aleyhissalatü vesselam. Bu sayede de bununla beraber e, elhamdülillah diyoruz. Allah bizi muvaffak kıldı. Bu kırk hadisi kısa, öz, faydalı bir şekilde, umarım faydalı bir şekilde şerh etmeye, açıklamaya. E, kardeşlerim, benim size tavsiyem bu kitap ilk basamak olsun. Eminim çoğunuz bu silsileyi e, izlemiş olan, bunu e, anlamış olan, takip eden e, arkadaşlardan bahsediyorum. Çoğunuz çok fazla bilgi ilk defa veya yani çok nadiren duyduğunuz şeyler duymuş olacaksınız. Bu yüzden bu kitap Müslüman için, gördünüz yani Mescid-i Aksa bir itikat meselesi, Mescid-i Aksa bir iman meselesi. Her Müslümanın önemsemesi gereken, her Müslümanların özen göstermesi gereken bir olay. Ee, bu kitap sayesinde ve bu e, bilgiler sayesinde biz kendimize bir ilk bir basamak oluşturalım. Bunun üzerine daha fazla gidelim, detayları daha fazla öğrenelim, hadislerin açıklamasına daha fazla bakalım ve o topraklar hakkında bilgi edinmeye bakalım. Çünkü hem dünyamız hem kıyametimizi ilgilendiren bir e, olay söz konusu. Bir de gördüğünüz hadisler e, ışığında e, Allah'ın kurtuluş e, kurtuluş vaat ettiği ve en doğru dediği tayfa, e, itikat orada, o mücahit insanlarda. Bu yüzden biz İlk olarak kendimize bir bakmalıyız, ne durumdayız? İkinci olarak da en azından bunlara destek çıkmalıyız. Yani e, bir Müslüman oturup da ben ilgilendirmez, onlar Arap, onlar Acem, onlar şu değil. İman bağı diye bir şey var, o söz konusu. Her bağın üstünde o. Madem Allahu Teala oraya mukaddes demiştir, o tayfayı övmüştür, o zaman bizim bir gönül bağımız var her şeyin üstünde. Çünkü iman kardeşiyiz. Onun dışında ne yapabiliriz?
Bedenen yapabiliyorsak bedenen yapmamız gerekiyor. Yapamıyorsak, malımızla yapıyorsak, bir şeyler yapabiliyorsak malımızı harcamamız gerekiyor. Onu da yapamıyorsak en azından dua etmemiz gerekiyor ki burada mazeret hiç kimse için söz konusu değil. Özellikle bu e, günümüzde Gazze olaylarında insanların açlıkla sınandığı, insanların e, korkuyla sınandığı, insanların zulümle sınandığı bir e, günden bahsediyoruz. Allah onlara da bir e, feraç, bir, bir kurtuluş nasip etsin. Bizleri de onlara destek çıkılsın ve bizleri bu yaşanan fitneden e, sorumlu e, tutmasın. Bizleri bu olaylardan bir haber, kendi hayatını sıradan yaşayan umursamaz insanlardan eylemesin ki kıyamette bir kurtulma şansımız olsun. Tekrardan söylüyorum, e, bu kitap ilk basamağımız olsun bizim. Bunun üzerine ilave e, bilgiler edinelim ve e, gözümüzü açma e, yani aşaması olarak adlandıralım bunu ki o bölgeyle ilgili, o topraklarla ilgili aynı peygamberler gibi, aynı peygamberimiz gibi, ashabı gibi daima gündemimizde olsun. Daima bir gönül bağımız olsun, daima e, orayla bir bağlantımız olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.